Evet, bugün İspanya Keşfet YouTube kanalındayız ama İspanya'da değiliz. Neredeyiz? Hırvatistan'dayız. Hırvatistan'ın İtalya sınırına yakın olan, Slovenya sınırına yakın olan Porec şehrindeyiz. Burası küçük ama gerçekten tarihi dokuya sahip bir şehir. Ee, eşimle beraber geldik ve şu anda e, ben iş için geldim. İşten fırsat bulduğum bir zamanda küçük bir şehir turu yapacağım. Sizi de e, bilgilendirmeye çalışacağız. Hani olur da gelmek isterseniz diye bu videoyu çekelim istedik, çekelim istedik ki e, araştırma yapmak isteyenler için belki e, bir bilgi kaynağı e, olabilir diye düşündük. Şu anda hani yüzümü döndüğüm yerde şehrin merkezi var. Arka tarafımızda deniz. E, suyu gayet berrak ve çarşaf gibi bir deniz. Birazdan da şehrin sokaklarında yürüyeceğiz, dolaşacağız. Oradan da güzel görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Şimdiden iyi eğlenceler diliyoruz.
Kad s druge strane je laž, izvrnute vrijednosti, strah, samo strah, neostvareni snovi, radiš ono što ne voliš, ali mogu ti reći, a gdje je put ka sreći? Samo živi, samo budi, svi odgovori doći će sami, a samo stoj na svjetlu i doći će kraj tami. Kako dugo će postojati, kako dugo će nestajati, a želje, potrebe, osjećaji, a koji koče i pokreću a tebe, mene, svo to vrijeme, srca tvrda ko kamenje. Da mogu ti reći, pokazat put ka sreći, samo živi, samo budi, svi odgovori doći će sami, a samo stoj na svjetlu i doći će kraj tami.
Gdje je nestao čovjek? A gdje se skrivao? Iz vagona godina na tračnice ispao. A gleda gdje su znakovi, kojim putem krenuti. A može li tko reći, a gdje je put ka sreći? Samo živi, samo budi, svi odgovori doći će sami. Samo stoj na svjetlu i doći će kraj tami. Kakva je to istina, kad s druge strane je laž? Izvrnute vrijednosti, strah, samo strah, a neostvareni snovi, radiš ono što ne voliš, ali mogu ti reći, a gdje je put ka sreći? Samo živi, samo budi, svi odgovori doći će sami, a samo stoj na svjetlu i doći će kraj tami.
Ve şu anda şehrin dar sokakları arasında yürüyoruz. Gerçekten tarihi bir atmosfer var. Biraz İspanya gibi ama Türk mimarisinin esintileri de var değil mi hayatım burada?
Yani gibi.
Sen daha çok gezdiğin için sen daha iyi bilirsin aslında ama benim tabii gezmek için fırsatım olmadı. Bu ilk gezim olacak ama şehir gerçekten çok güzel. Tarihi bir dokusu var. Bu gerçekten tarih sevenler için etkileyici bir atmosfer oluyor. Küçük.
Ara sokakları var burada da bayağı böyle daptaracık. İçinden geçerken böyle buram buram tarih kokusunu hissediyorsun.
Evet. Onun dışında çok fazla yeni bina olmaması şehri gerçekten böyle butik ve, e, bir hale getiriyor. Deniz de var aynı zamanda. Havası da şu anda biz Nisan, e, Mayıs ayındayız. Mayıs ayının ortasındayız ama havası hafif serin ama, e, gayet iyi bir hava var.
Gayet iyi şu an. Üşütmüyor.
Evet, üşütmüyor. Çok güzel bir hava var. Şöyle de göstermeye çalışacağım ama tabii zor oluyor biraz. Küçük bir şehir. yüzde elli iş, yüzde elli tatil amaçlı geldik ama sevdik. Tabii buranın ulaşımı biraz zor. Çünkü Madrid'den buraya gelmek için bir aktarma yapmanız gerekiyor minimum. Ee, biz Amsterdam üzerinden geldik. Aşağı yukarı neredeyse bir gün sürdü yolculuğumuz buraya varmamız.
Evet, Zagreb'e gittik biz. Zagreb'den araba kiralamak yerine otobüsle geldik. Otobüste yaklaşık dört saat süren bir yolculuk. Ama güzel oldu. Bayağı bir yer gördük yani.
Güzel ama biraz uzun oldu. Hani buraya gerçekten gelmek istiyorsanız, e, Madrid, e, Amsterdam, Zagreb uçağındaki süreyi göze alıp Zagreb'ten de buraya tatil için geliyorsanız araba kiralaması tavsiye ederiz. Bizim gibi otobüste gelmeyin. <laughs> Çünkü gerçekten, e, gör-, yorucu ama gezip görülmesi gereken bir yer.
Yorucuydu.
Bunun için de bir arabaya ihtiyacınız olabilir. Özellikle şehir tarihi olmasının dışında ülke genel olarak yemyeşil, gerçekten mu-, mu-, muhteşem bir ambiyansı var. Yolda gelirken ben gerçekten yeşili gördükçe heyecanlandım. İçim ferahladı. Ee, yani son zamanlarda Türkiye'de görmeye alışık ol-, olmadığımız bir durum belki ama Hırvatistan gerçekten yemyeşil. Evet, şu anda, e, şehrin merkez noktalarından birisindeyiz. Şehrin en güzel restoranlarından birine gidiyoruz. Sahipleri Türk. elli yıl önce sanıyorum babaları Almanya'dan buraya gelmişler. Burada yaşıyorlar. Tabii, e, Balkan kökenli Türkler bunlar. Ama çok sıcakkanlı insanlar. Çok da güzel bir restoranları var. Şimdi onların restorana gireceğiz. Kahvaltı edeceğiz.
We sit together on the sofa with the music way down low. I waited so long for this moment. It's hard to think it's really so. The door is locked, there's no one home. They've all gone out, we're all alone. Susanna, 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 I'm crazy loving you.
Evet, Porec'teyiz demiştik. Hırvatistan'ın güzel bir sahil şehri. Çok güzel bir yer ama buranın en güzel mekanlarından birisi de e, şansım bu artık tesadüf mü diyelim. Eşimin vasıtasıyla şu an kendisi kamerada. Bulduk. Ee, boşnak yani Türk kökenli ee, dur burayı bağlayamadım. <laughs>
Kosova'dan.
Kosova, Kosova'dan e, buraya gelmiş. E, genlerinde Türklük de olan e, Aydın abi ve ailesi burada çok güzel bir aile restoranı açmışlar. Sarajevo restoranındayız. Bana göre buranın en güzel yerlerinden, mekanlarından birisi. Yemekleri de harika. Biz biraz önce kahvaltı ettik, mükemmel. Şimdi de Aydın abi yanımızda. Mekanın müdavimlerinden. Gerçi biz onu hep sohbet ederken yakaladık ama e, sıra bize geldi. Tabii içeride eşi, e, kızları, annesi falan da burada. Aile restoranı beraberler. Aydın abi, biz hoş bulduk diyelim.
Buyurun koçum.
Çok güzel karşıladınız bizi.
Siz de hoş gelmişsiniz bize.
Bize böyle kısaca anlatsanız, yani biliyoruz hikayeni ama e, nasıl geldiniz, nasıl e, bir süreç yaşadınız, çok kısa böyle bir paylaşırsan.
İşte, işte ufaklıktan beri on bir yaşım vardı. Babam burasını seçmiş, açmış. Yani bin dokuz yüz yetmiş altı berinden bu dükkanı açtık. kırk, kırk üç sene, kırk dört sene oldu. Yani bir, bir aile biziz burada Porec'te. İlk açınca privat dükkanı.
Hı hı.
İşte şu anda hala da çalışıyoruz. Uzun mesele yani yemekte.
kırk yıl oldu mu? kırk beş yıl.
kırk beş yıl oldu tamamıyla.
Almanya'dan gelmiştiniz değil mi buraya?
Biz Almanya'da yaşadık, Bosna'da, Kosova'da. En son geldik buraya yetmiş altı sene. Köfte satıyoruz, pizza, risotto, balık falan çeşitler her şey satıyoruz. Çok seçildik hani buranın iyi olmasını. Çok gelen dünyadan turistler oluyor. Hani tanıdı biz çok.
Evet.
Memnunuz Allah şükür. Babamdan kalan şimdi bu dükkan biz yürütüyoruz.
Şimdi Aydın abi biraz önce restoranda olan menüleri saydı ama saymadığı bir şey var. Buraya gelen herkesi böyle kucaklıyorlar. Hem kendisi hem e, annesi, eşi vesaire. Gerçekten önemli bir detay. Bizi de gerçekten kucakladılar. Hani Porec'teyiz. İlk kez geliyoruz ve kendini evimiz, kendimizi evimizde gibi hissettik. Bu gerçekten değerli bir şey. Bunu nasıl başarıyorsun abi? Söyle bakalım. <laughs> Anlat bakalım.
Vallahi içimden geliyor, sevdandan geliyor.
Ama sadece Türklere karşı değil mi? Çok senin e, tanıyanlar da var.
Ya Türkiye, İtalya'da, Almanlar, tüm, tüm dostlar hani, tüm onlar da var, ninjalar da geliyor, Japan'dan falan.
Ninja diyenler de var.
İşte, işte iyi insanlarla karışıyoruz, normal insanlarla normal karışıyoruz.
Vallahi gayet güzel.
Var kırk sene insanlar aynı geliyorlar. Yani hep aynı insana geliyorlar. Çok beğeniyorlar yani yemekleri. Pahalı da tabii değil, o normal fiyatla mesela. Ondan çok gelen oluyor. Ama çok da çalışıyoruz. Kışın oturuyoruz altı ay, altı ay çalışıyoruz. O işte meslek bizim.
Evet. Yani Aydın abi kısaca anlattı. Tabii hikayesi de var ama biz Porec e, videosu özelinde bu mekanı da sizlere anlatalım istedik. Buraya gelirseniz kesinlikle uğrayın. Sarajevo diye geçiyor değil mi abi?
Sarajevo restoran, öyle Sarajevo restoran.
Tabela öyle ama
Nin, ninja dediler mi herkes bilir ninja'yı.
tam olarak nerede bu? Aydın abinin lakabı Ninja. Ninja deyince de direkt kafayı çevirip bakıyor. <laughs> O.
<laughs> Bir de eğitimde spesyalitet ninja pljeskavica, ninja pizza var. Onlar da en tanıdık yemeklerimiz.
Evet, yani Porec'e gelecekseniz buraya da kesinlikle uğramayı ihmal etmeyin. Kahvaltıları da gayet Türk kahvaltısı. Hani diğer ürünlerle alakalı bir sıkıntınız olursa Türk kahvaltısı da var aynı şekilde. Omlet, börek, çay, kahve ne isterseniz.
Yukarıda da apartmanımız var turistler için. Kim isterse yakın olsun diye.
Ha, evet.
Yukarıda yatarlar, aşağı inerler.
Konaklamak isterseniz e, konaklama yerleri de var.
Kahvaltıyla beraber.
Nereden peki konaklamaya rezervasyon yaptırıyorlar?
Öyle. Bizim bizim mal internet öyle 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 var.
İnternet üzerinden. İnternet üzerinden. İsmi neydi konaklamak için?
Vallahi unuttum. Bizim başka da yazısı ama kızım yapıyor onu. Kızım yapıyor.
Tamam, onun detayını ben öğrenirim. Açıklama kısmına linkini bırakırım.
Güzel.
Buraya gelirseniz kesinlikle konaklamada arıyorsanız hiç düşünmeyin.
Sarajevo Grill aradılar mı?
Sarajevo Grill olarak aradığınız mı her şeyi bulabilirsiniz. Yeme, içme, konaklama.
Öyle.
Zaten şehir küçük. Buradan bir tur atıyorsunuz on dakikada şehrin yani hem tarihi yerlerini görürsünüz hem de bu mekanda zaman geçirebilirsiniz. Teşekkür ederiz Aydın abi bizi karşıladığınız için.
Size de size de teşekkürler.
Sağ olun.
Bize de geldiğiniz için çok sev- sevindik yani.
Biz çok mutlu olduk.
Hele iyi insansınız maşallah.
Teşekkürler, siz de öyle.
Hayırlısı inşallah.
Evet. Porec'ten sizlere sevgiler.
Herkese selamlar.
Videonun detaylarında iyi eğlenceler diliyoruz.
Us. <laughs>